Ticaret Bakanı Mehmet Muş'la Çekya Başbakan Yardımcısı Sanayi Ticaret ve Ulaştırma Bakanı Karel Havlíček, Türkiye ve Çekya arasında ekonomik, ticari ve yatırım ilişkilerinin ele alınması maksadıyla tesis edilen Ortak Ekonomi ve Ticaret Komitesi kurucu anlaşmasını imzaladı.
Thank you nine. We have found cooperation in JETCO and other international platforms. I sincerely appreciate Czechia's support of Turkey's
Bakan Muş, resmi temaslarda bulunmak üzere çıktığı Orta Avrupa ziyaretlerinin ilk gününde Çekya'nın başkenti Prag'da temaslarda bulundu.
bilateral trade volume was around three point eight billion dollars in twenty twenty. And, uh, in the first five months of twenty twenty-one, uh, our, uh, bilateral trade volume was at the level of one point seven
Çekya Ticaret Odası Başkanı Vladimir Dlouhey tarafından düzenlenen öğle yemeğine katılan Muş, Çek ve Türk iş dünyası temsilcileriyle bir araya geldi.
dollars, thirty-seven percent up compared to, uh, two thousand twenty.
Muş, iki ülke arasındaki ekonomik ve ticari ilişkilerin geliştirilmesine yönelik özel sektör temsilcileriyle görüşmelerde bulundu.
And, uh, even in two thousand twenty, our trade volume increased. And there is still room for increasing our bilateral trade, uh, volume by making more balanced export maybe uh, to go more.
Bakan Muş daha sonra Çekya Başbakan Yardımcısı Sanayi, Ticaret ve Ulaştırma Bakanı Havlíček'le bir araya geldi. İkili görüşme sonrasında Muş'la Havlíček, Türkiye ile Çek Cumhuriyeti arasındaki karşılıklı ekonomik, ticari ve yatırım ilişkilerinin ele alınması maksadıyla tesis edilen JETCO kurucu anlaşmasını imzaladı.
We see that bilateral investments between our countries are level, are well below revenue potential.
Trade export and uh, Czech
Konuya dair Ticaret Bakanlığı'ndan yapılan yazılı açıklamada görüşmede iki ülke arasındaki ekonomik, ticari ve yatırım ilişkilerine ilişkin karşılıklı değerlendirmelerde bulunulduğunu belirtti.
uh, results in a pandemic
Görüşme kapsamında Türkiye ile Çekya arasında iki bin yirmide yaklaşık üç nokta sekiz milyar dolar seviyesinde gerçekleşen ticaret hacminin dengeli şekilde artırılması yönünde mutabık kalındığı bildirilen açıklamada, görüşmede iki ülke özel sektör temsilcilerinin özellikle üçüncü ülkelerde ortak projeler gerçekleştirebileceği hususunun vurgulandığı kaydedildi.